Merhaba dostlar, bugünkü yolculuğumda sizleri çocukluğunuza götüreceğim. Çocukluğumuzun çizgi film karakterlerini bilmeyen yoktur. Ve büyük bir ihtimal aynı benim gibi herkes o karakterlerin gerçek bir hayvan gerçekte olsalar nasıl olacağını merak etmiştir. Ben de çok merak ettim. En çok merak ettiklerimden biri Bugs Bunny'ydi mesela. Dito Von Teese diye doğru telaffuz etmiş olmayabilirim. Bu sanatçı meşhur popüler çizgi film karakterlerini gerçek hayvanlar olsaydı ne olurdu diye veya gerçek bir karakter olsaydı nasıl olurdu diye illüstrasyon yöntemiyle ortaya çok güzel görüntüler çıkmış. Şimdi konuyu fazla uzatmadan direkt geçelim. Lakin kanalıma ilk gelenler için kanalımın konseptinden biraz bahsedeyim. Konuşacağımız mevzuları genelde yolculukta konuşuyoruz. Bu yolculuk içinde genelde köy yolları ve manzaralı yerler seçiyorum. Beni yeni keşfeden arkadaşlara abone olmaları için ricada bulunuyorum. Unutmayın, abone olmak bedava ve ücretsizdir. Toplum olarak abonesi az olanlara abone olmama gibi bir huyumuz var. Ama taş atıp da kolunuz yorulmaz oradaki kırmızı tuşa basarak. Ve böyle içeriklerin daha fazla gelmesi için de bize desteklerinizi verirseniz seviniriz. Şimdi videonun kapağındaki pembe panterle başlayalım. Gerçekten pembe bir panter olsaydı böyle olurdu herhalde. Lakin böyle bir panter olsaydı kesin soyunu kurutmuşlardı. Şimdi arayı hiç uzatmadan ikinci fotoğrafa geçiyorum. Bugs Bunny'yi sona saklıyordum ama ikinci sıraya koydum. Açıkçası çok fazla etkilenmedim. Zaten Bugs Bunny'nin rengi de bir tavşan rengi. Normal bir tavşan ve normal bir tavşan da böyle. Galiba biraz fazla beklentiye girmişim. Ne haber canım deyip Bugs Bunny'yi atlıyoruz. Roadrunner ve Çakal'ı bilmeyen yoktur. Sanatçımız bu sefer Çakal'ı çizmiş. Bence olmuş arkadaşlar. Yani bu çakal bu çakal. Sevimli kahramanlar karakterlerine bir ara verelim. Scooby-Doo'ya bakalım mı? Neye benzemiş? Sizde de şöyle bir his uyandırmadı mı? Ben bu köpeği bir yerden gördüm. Canlı olarak görmediysem de televizyonda veya bir videoda kesinlikle gördüm. Yani o kadar iyi, güzel bir çizim olmuş. Şimdi de bir oyun karakteri olan Angry Bird'e bakalım. Yani çok da bir şey değişmemiş. Bir ayak eklenmiş gibi bir şey. Kötü olmuş demiyorum elbette. Sadece yorum yapıyorum. Bazı karakterlerin gerçek halleri de çizim hallerine çok benziyor yani. Bir tane daha örnek göstereceğim. Angry Bird'de ve Scooby-Doo'da olduğu gibi Ferdinand diye bir animasyon vardı. Animasyonda boğaydı. Bence çizim birazcık ineğe benzemiş. Halbuki karakter boğa. Benzemiş ama bence bu çizim olmamış. Biri boğa, biri inek. Benzemiş işte. Eleştirmek için eleştirme dediğinizi duyar gibiyim. Arkadaşlar, boğa böyle bir şey. Hiç hız kesmeden devam ediyor. Yine benim sevdiğim çizgi film karakterlerinden Ninja Kaplumbağa. Bu arada ben 3 kardeşim Jackie Chan gibi, Ninja Kaplumbağalar gibi dövüşlü ne varsa izledikten sonra o film veya dizi veya çizgi film biter bitmez kanepelerin üzerinde birbirimize saldırırdık. Sanatçımız Ninja Kaplumbağa'dan Leonardo'yu çizmiş. Bu da olmuş arkadaşlar. Sevdiğim çizimlerden oldu. Şimdiki karakterimiz de Donald Duck. Bu arada benim de bir ördeğim var. Donald Duck'ın bu kıyafetlerini giydirsem herhal benzer. Şimdi arkadaşlar, sanatçının diğer çizdiği karakterleri ard arda koyup sizlere göstereceğim. Ben en sevdiklerimi paylaştım. Şimdi kanalımızın konsepti gereği konuşacağımız mevzuları yolculukta yapıyoruz. Hele manzara güzel, mekan da Güzelse konuşan adam sevilmez. O yüzden kısa kesmek istiyorum. Bir de kanalımda genelde derin mevzuları veya siyasi veya düşündürücü mevzuları konuştuğumuz için bu çizgi film karakterlerinin çocukluğumuzda veya çocuklarımıza veya benim yaşıtlarıma, hatta şu an farklı farklı çizgi filmlerde ne gibi altyapılarla insanların zihinlerini bozduklarını biliyorum arkadaşlar. Bilmiyor değilim. Olayın farkındayım. Lakin bu görüntüler beni çocukluğuma götürdü. Güzel de bir çalışma olmuş. Bazen böyle gülümsetecek şeyleri de videolarımda paylaşmak istiyorum. Son olarak böyle içeriklerin daha fazla gelmesini istiyorsanız lütfen abone olun. Beğenmeyi unutmayın. Güzel de bir yorumunuzu isteriz. Sizlerle seyahat etmek güzeldi. Bir başka yolculukta görüşmek üzere. Kalın sağlıcakla. Selam ve dua ile.